Göksungur'da da aslında şey var, hani burada on iki füze atışa hazır ve A S A radarı üstünde bulunan aslında kendi bağımsız arama radarı olan bir şey, RAM sistemi gibi bir yapı var burada. Tabii farklı olarak Bozdoğan'ın burada yine bir versiyonu var. Bir taraftan da Roketsan'ın Levent füzesiyle sergilediği, Levent'te blok bir, blok iki olacak. Hani blok ikisinde RAM gibi pasif sensör vesaire de olacak.
Hı hı.
Daha ileri bir hedef var. Roketsan blok blok çalışma işini sevdi. İyi de oluyor ürün, hızlı ürün çıkartmak için. E, iki adet elimizde füze atabilen nokta hava savunma sistemimiz var. Bu iki sistemi birden değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Şöyle, evet Roketsan blok blok ilerleyip hızlı çıkarmayı sevdi. Aselsan da TÜBİTAK SAGE'yi alarak o işi çözmeyi sevdi. Onu da öyle görmen gerekiyor. Ve TÜBİTAK SAGE Aselsan'la çok ilginç içinde çok mutlu bir şekilde bu çalışmayı yapabildiğini beyan ediyor. Ee, bu da acayip olumlu bir şey. Hatta bu beyanatta yanında sen de vardın. Onu da belirteyim. Sonra tek başıma beyanat almışım gibi olmasın. Seni de çekeyim benimle beraber aşağı. Şöyle belirteyim. Bir önceki fuarda Roketsan'ın yaptığı böyle daha ayağı yere basan bir sistemdi. Biz direkt olarak gerekiyorsa önce şeyi kullanacağız. E, çift veri bağı ekleyip Sungur'u kullanacağız. Ondan sonra işte diğer kademe kademe ilerleyeceğiz diye bahsetmişler. Gene orada blok blok bahsetmişlerdi. Aselsan ise bu şimdiki buna benzemeyen, daha da farklı görünen bir sistemden yola çıkmıştı. Bu sefer yer değiştirmişler. Roketsan daha böyle hani ayakları yere basmayan bir prototip gösteriyor. O S radarlarla hiçbir şey göremezsiniz. O S radarları çalıştıramazsınız bile. Geçelim hani o kısmı. Buna karşılık Aselsan'sa ya abi biz radarcılığı iyi bildiğimiz için hani olması gereken kutunun büyüklüğü bu. Arkasındaki soğutucusu, şusu, busu bilmem nesi olması gerekiyor diye. Biz de şans eseri Devrim'le beraber konuşurken, Devrim Yaylalı'yla beraber konuşurken yetkilisini denk getirdik orada. İlk bize tepkisi şu oldu. Bu maksimumunu görüyorsunuz şu anda dedi. Hani şu gördüğünüz şey gök, e, neydi bu nedir? Gök ya abi şu gök ikisi bir kod verin ya hani.
Bu Levent.
Şuna
Şu an
Göksur.
bu Levent, hayır.
ekrandaki Levent, Göksungur bu.
Öbürünü söyleyeyim. Ah, Göksungur.
Göksungur değil ya.
Göksungur'un GÖKSUR ya GÖKSUR olması lazım bu.
GÖKSUR değil miydi ya bunun adı?
Evet. Yani neyse işte bu.
Bak, yani GÖKSUR, GÖKSUR evet.
Evet yani e, kastım şu. Bu maksimumu. Aselsan diyor ki ben diyor hani üç versiyon yapıyorum şu anda. Bu diyor maksimum olacak. Bu A S A radarı olan kendine ait hani sadece neredeyse konsol ve enerjiyi ver. Direkt olarak başlı başına bu sistemi çalıştırabileceğim bir maksimum sistem bu. Bunun haricinde bir tane sadece lançerlerin olduğu A S şey gibi RAM gibi çalışan, küçük RAM gibi çalışan bir sistemim olacak diyor. Daha büyük olacak tabii ki çünkü kullandığın füze daha büyük senin şeyden RAM füzesine göre. Ama hazır bir füzeyi kullanıyorsun ve hazır çift yönlü veri bağı olan bir sistemi kullanıyorsun. Zaten şeyin içinde var, o Bozdoğan'ın içinde var. Büyük ihtimalle anladığım kadarıyla booster motoru hızlan şey yapıyorlar, büyütüyorlar bununla ilgili şey yapabilmek için. Yerden atıldığında yeterli menzile ve şeye ulaşsın diye. Ve bir de e,
Ya ne kadar büyüyecek ya. Gö- Bozdoğan zaten çok büyük bir füze.
çift şey darbeli motorun ilk darbeyi büyütecekler anladığım kadarıyla diye anladım muhabbetten.
Bozdoğan'da çift darbe yok ki hocam.
Efendim?
Bozdoğan'da çift darbe motoru yok, tek var.
Ha pardon. Ee, yani bir motorla ilgili bir revizyon olacağını anladım. Bir de şey kontrol yüzeyleriyle ilgili bir revizyon olacakmış.
Hı.
Sıfır hızından şey yapabilmek için, kontrol verebilmek.
Ha, olabilir.
Bu o ikinci versiyonu bildiğim senin RAM'a benzeyen veya Çinlilerin işte H Q on dedikleri şeye benzeyen, yani sadece şeyi olan e, bir sistem olacak. Üç, dikine atılabilen M K kırk sekiz gibi tek tek ateşlenebilen bir sistem yapacağız diyorlar. Yani belli bir mimariyi oluşturduktan sonra biz diyorlar neredeyse hücum bota bile hava savunma ekleyebilecek kadar bir beceriye geleceğiz diye bir iddiaları var. Bozdoğan füzesinin kabiliyetine güvenerek. Buradaki en önemli şeyin de hani kendilerinin de söylediği Bozdoğan'ın kabiliyetlerini kullandığımız için pek çok şeyi çözebiliyoruz diyorlar. En önemli Yani en önemli şeyleri o oldu yani.
İnşallah Bozdoğan adetlidir. Evet.
Hani biz dedik ya bu çok iyi de hani bir şeyin yerine söküp takamazsın. Hani modernizasyon projesinde sen bunu bir şeye koyamazsın. Hani işte atıyorum kafadan Milgem modernizasyon projesine girdik. Tamam ramları söküyorum bunu koyalım diyemezsin dediğimizde hayır bizim böyle böyle çalışan bir versiyonumuz da var. Yani onları da düşündük şeklinde bir cevap verdiler. Yani o daha mantıklı yani bir anda ya bir dakika bunlar düşünmüşler ayağı yere basıyor diye şey olduk yani, hani Aselsan projesiyle ilgili. Levent projesiyle ilgili de keşke böyle konuşabilsek ama daha ortada onların füzesinin hazırlanmış hali yok. Yani ortada mevcut olmayan bir füze üzerinde, mevcut olmayan A S radarlar üzerinde mevcut olmayan bir şey çalışıyorlar. Konsepti iler-, bloklarını ilerletmeye çalışıyorlar.
Onların Levent'i bayağı bir olgunluğa ulaştı ama hocam.
Efendim?
Yani Levent'in kendisi bayağı bir olgunluğa ulaştı.
Tamam ya, ama hani Aselsan doğru oynamış bu sefer Bozdoğan üzerinden iyi gitmiş.
Bozdoğan, e, hava kuvvetlerinin isterlerine göre yapılan bir füze. Bozdoğan'la, e, yerine geçmesi düşünülen A I M dokuz X, e, yan yana konulsa dokuz X bunun yavrusu gibi kalır. E, Bozdoğan kocaman bir füze.
Yavrusu gibi.
Bayağı büyük bir füze. Ağır bir füze. Çünkü işte bilmiyorum menzili hiç açıklandı mı falan ama uzun gitsin istenen bir füze. Uzun giderken de motoru yana yana gitsin, T V C'si olsun. Yani kuyruktan şeyden, e, nozuldan kontrolü falan da olsun diye bir füze.
Hı hı, hı.
Şimdi buna ilk başta e, falan dedim ben de ama iş buraya doğru gidiyor bu arada. Yani görüş içi ile görüş ortası falan arası böyle bir daha ortalarda daha gri bir alanda, e, bir takım gereksinimler ortaya çıkmaya başladı. Bu önemli bir şey olmaya başladı. E, şey, biz, şans eseri belki doğru, pek belki öyle bir şeyi hedeflemeyerek ama konsept olarak doğru bir şeyi hedefle, e, vurmuş olabiliriz bu sefer. Ama, e, bu tabii ağır bir füze. E, ben tabii çıkış, yani şimdi bu şeylerin içerisindeki katı yakıtın bir tasarımı var. Bir şekli var, şemali var, kimyası var vesairesi var. Dolayısıyla bir yanma e-, eğrisi var. Yani imp-, impulse eğrisi var, itki eğrisi var. Bir yanıyor bilmem ne, ne kadar hızlı yanıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi bu biraz havaya göre yapıldığı için orijinali tabii yani. <coughs> Bahsettiğim Bozdoğan. Bozdoğan havaya göre yapıldığı için o böyle görece hani hızlı çıksın falan ama biraz da yansın falan istenir. Biraz da böyle enerjiyi taşısın götürsün falan, e, istenir. Hem aynı zamanda da, e, arka taraftan, arka, egzozdan, lüleden bir şey çıkacak ki o T V C'ler hareket ettiğinde füze o, e, Çok keskin manevraları vesaireleri yapabilecek. Ee, sanıyorum Bozdoğan, hem şey geri döneyim. Bu e, gemi yakın hava savunma füzesinin de çok hızlı çıkması ve gitmesi istenir. Ne kadar hızlı ulaşırsa hedefe, ikişer tane falan atıyorsun.
Hı hı.
Vurdun vuramadın bir tane daha at. Yani o hani shoot shoot look, vurdun mu? Vuramadıysan iki tane daha at süreçlerini falan hızlıca yapabilmek için ya da yeniden angaje olabilmek için hızlı olması, gerçekten çok hızlı olması istenir. Şimdi bu Bozdoğan denizden havaya füzesinin muhtemelen içerisindeki o, biz onu grain denir şeye, katı yakıtın o şeyini, hani o boruyu çevresindeki borunun içerisinden o katı yakıtı çıkarsan böyle silgi kıvamında falan, o eski devlet malzeme ofisi silgileri var, onun kıvamında falan bir şey. O grain'in muhtemelen şeyi farklı. Muhtemelen kimyası farklı. Aynı zamanda da e, şekli farklı. O yanma alanı şekline göre de, çünkü yanma alanı ve dolayısıyla da itkiyi kontrol edebiliyorsun. O önemli bir mevzu, bir, bir, bir şey. Ee, önemli parametre karakteristiğinden bir tanesi bu şeyin, füzenin. Herhalde onlar farklı olduğu için daha hızlı çıkan ve uzun menzile falan giden bir şey oldu herhalde bu füze. Bilmiyorum ne olduğunu ve T V C'leri de korunacaksa eğer, yani arka tarafta hakikaten thrust vektör kontrolü olacaksa, ya bunun o nereye döndüğünün de çok, hatta bunu dikine de atabilirsin. Bu herif çıkar ve gider. Yani şey döner gider istediği yere ya da yukarıdan bir yerden düşer, şey yapar falan. Biraz yani bilmiyorum, anlamıyorum şeyi. Bu böyle uzun uzun menzilli bir füze. Bu neredeyse E S S M kadar gider bu füze. E S S M bir kadar Bozdoğan tahmin ediyorum. Ee, dolayısıyla başka bir şey bu yani.
Hı hı, hı hı.
Ee, biraz daha farklı, o bildiğimiz RAM'den başka bir şey konuşuyor oluruz. Yahut da
Biz, e, RAM'i şöyle bir şey olarak tadil et bence abi. E S S M'e bırakmadan, daha doğrusu E S S M'e bırakmadan değil, E S S M'den sonra araya nokta hava savunmayla yakın orta hava savunma arasında bir katman ekledik deniz tarafında. Çünkü
Bu öyle bir şey gibi gözüküyor. Levent öyle olmaz muhtemelen.
evet, Levent tam RAM kıvamı olacak büyük ihtimalle.
Levent çünkü tam evet, evet.
Çünkü o oldukça ince, ciritten hallice, cirit, şey, Sungur'dan hallice pardon, bir füze.
Şey o Sidewinder çapında, beş inç şey çapında
Hı hı, hı hı, hı hı.
Aynen. Ee, bunu yapma
ki RAM de öyle.
yetmiş beş kilo.
sebebim benim tahminim bizde şöyle bir durum olacak. Şimdi Amerikalılarda işte S M üç ile başlıyor adam. S M üç, S M altı seçenek bol. En son RAM ya da Phalanx'a kalıyor adam.
Hı hı.
Bizde öyle değil. Bizde direkt E S S M'le bazı gemilerde başlıyor zaten. Ee, ve orada adet yetmeme problemi olabilir bazı gemilerde. Ya da ada sınıfı gibi direkt bunu koyup ya da bunu bir hücum bota koyup bunu aslında alçak irtifa hava savunması olan bağımsız bir şey gibi hareket ettirme olabilir.
Hı hı.
Çünkü Hisar A'yı koyamazsın, Hisar O'yu koyamazsın. Koyabilirsin belki, biz Kozan Hocam'la çok konseptini çalıştık ama çok zorlama oluyor onlar.
Hı hı.
Ama Bozdoğan'ı daha rahat bu tarz bir şeye koyarsın ve bağımsız hava savunması olan küçük ve orta çaplı gemilerde bir sisteme sahip oluyorsun böylece.
Evet.
Ya bir daha erken ya, bir görelim bakalım ne olacak, ne bitecek. Bir, bir konsept oturtmak lazım. Ee, çok çeşit var, çok füze var. Şimdi Sungur'dan başlıyor, Levent'e gidiyor, Bozdoğan'a geldi. Üzerine Hisar var. Hisar'ın üzerinde işte siperler var falan. Çok böyle fazla katman oldu bir sürü şey. Bunları bir oturt, yerli yerine oturtmak lazım. Ee, bu şu andaki ekrandaki dev A E S A radarlar, yani dev değil de işte büyük A E S A radarlar, bunlar büyük yüzeyler. İşte yani sabit dört üç e, yüzeyin işte dertleri de bu. Şimdi bu alet uzun menzilli bir alet. Daha da Uzağı görmek gerekir. Dolayısıyla uzağı görebilmek için de o yüzeyin büyük olması gerekir ve o zaman da bayağı başlı başına bir radar orada Marder'e kadar neredeyse hepsi birer Marder'e kadar radar var orada.
Tabii. Var, var, var. Hepsi bir Aynen öyle.
Bunu acaba bir C RAM gibi üstüne tek bir kubbe içinde radar yapamaz mıydık?
Olup olacağı o, ben sana söyleyeyim. Yani herhalde öyle bir şey çıkacak diye.
Bana da öyle geliyor. Bu kadar radarın maliyetini bizim deniz kuvvetleri ebedi karşılayamaz.
Paralı, e, müşterilerimize falandır diye düşünüyorum yani o biraz zor.
Tabii. Aynen öyle. Yalnız şunu ekleyeyim ben bir. Aselsan Deniz Kuvvetleri çok haşır neşir şu anda. Özellikle Barbaros yarı ömür modernizasyonu vesaire sebebiyle hani bu tür bir şeyi görüyorsak hani bayağı bir dirsek teması veya bayağı bir şey üzerinden gidilmiştir diye ben tahmin ediyorum.
Hı.
Size bir maksimumu gösterelim. Bak ne olabilir?
Hı hı.
Ondan sonra kademe kademe bak hani bunun lançeri olacak, gemi sensörleriyle çalışacak.
Hı hı.
Bak sana zaten ben hücum bot A E S A radarı diye bir küçük kutu şey çıktı ortaya biliyorsunuz. Onu veriyorum.
Hı hı.
Yanımda iki dört tane de bundan koyabilirim. Hücum botlarına da kılıç sınıflarına özellikle dört tane ekleyebilirsin. Hani özellikle M K kırk sekiz gibi dikini bir boru düşünsen onu ekleyebilirsin yani.
Hı.
Hani gibi bir danışıklı gittiğini düşünüyorum öyle hani bunu işin.
Valla Anadolu gibi bir geminin üzerinde bunu Bozdoğan'la, bambaşka fırkateyn boyutunda falan bir gemide Levent'le başka bir şeyi falan görebilmek mümkün. Ben görürsek şaş-, şaşırmam yani. Bu biz konsept yapar dururuz yani. Konsept derken hakikaten kullanırız bunları.
Hı hı.
Baksana yani. Neyse, ilginç.
Anadolu'ya böyle bir şey lazım ama.
Lazım lazım.
Lazım tabii canım yani iki falan olur mu Allah aşkına?
Lazım.